Benim ismim Melek, kızımın ismi ise Ceren. Biz o yaz, eşimin işleri yoğun olduğu için kızımla birlikte ikimiz Marmaris'teki yazlığımıza tatile gitmiştik. Yazlığa geleli on beş gün falan olmuştu. Her gün denize yüzmeye gidiyorduk, sonra da plajda güneşleniyorduk. Fakat o gün bir değişiklik yapmak istedik ve yazlığımızın arka tarafındaki ormanlık alana doğa yürüyüşü yapmaya gittik. Uzun bir süre ormanda dolaştık. Tabii biraz da yorulmuştuk. Orada bir ağacın altına oturduk ve bir süre dinlendik. Altına oturduğumuz ağacın önü açıktı ve manzara çok güzeldi. Dinlenirken de manzarayı seyrediyorduk. Biraz dinlendikten sonra artık geriye dönmemiz gerektiğini düşündük ve yine yola koyulduk. Ormanda ilerlerken karşımıza dört tane adam çıktı. Bir ağacın altında oturmuş içiyorlardı. Biz ise hiç oralı bile olmadan yolumuza devam ediyorduk. Fakat tam biz geçerken karşımıza çıktılar ve içlerinden bir tanesi "Hayırdır, ne arıyorsunuz burada?" dedi. Ben de "Sana ne, babanın ormanı mı seni ilgilendirmez" dedim. Ben böyle çıkışınca bir anda bana öyle bir tokat attı ki ben yere yıkıldım. Ben yere yıkılınca kızım da ağlamaya başladı. Zaten adam çam yarması gibi bir şeydi. Sonra bana birkaç tane daha patlattı. Kızımsa ağlamaklı bir sesle "Vurmayın ne olur" diyordu. Adam bir an kızıma baktı ve "Tamam" dedi. Sonra da o dört adam bizi çekiştirerek içtikleri o ağacın altına götürdüler. Ben az çok başımıza gelebilecekleri tahmin edebiliyordum. Fakat kızım daha on beş yaşındaydı ve çok korkmuştu. Ben bu durumdan nasıl kurtuluruz diye düşünürken o bana tokat atan çam yarması kızımı aldı ve ilerideki bir ağacın altına götürdü. Artık onu göremiyordum bile. Fakat sesini duyabiliyordum. Onlar gidince diğerlerinin de niyeti belli oldu ve benden istediklerini almak için çabalamaya başladılar. Onlar bana bunu yaparken ben sadece kızımı düşünüyordum. Sesini duyuyordum fakat göremiyordum. Elimden de hiçbir şey gelmiyordu. Gelen seslere göre de kızımın neler yaşadığını tahmin edebiliyordum. Bir süre böyle devam ettikten sonra kızım ve o çam yarması bize doğru gelmeye başladılar. Kızım yürümekte zorlanıyordu ve tahminlerime göre de o adam her iki tarafı da kullanmıştı.
Onlar bizim yanımıza geldiklerinde o iri kıyım çam yarması bu sefer beni alarak oradan uzaklaştırdı ve o da benden istediğini almaya başladı. O bunu yaparken de ben çok zorlandım ve kızım buna nasıl dayandı diye düşünmeden de edemedim. Zaten karşıda çıkmıyordum. Sadece bu yaşananların bir an önce bitmesini istiyordum. Tabii o bunu yaparken diğerleri de kızımdan istediklerini almaya başlamışlardı. Çünkü kızımın sesini duyabiliyordum. Hepsi işlerini bitirince de bizi orada öylece bırakıp gitmişlerdi. Ben biraz kendimi toparlayınca da hemen kızımın yanına gittim ve ona bu olanları polise anlatmamız gerektiğini söyledim. Kızımsa hayır, bunu kimse bilmeyecek. Polise gidersek herkes öğrenir. Ben o zaman insanların yüzüne nasıl bakarım dedi. Ben onu ikna etmeye çalışıyordum ama o bunu bir kişiye bile söylersen yemin ederim canıma kıyarım. Çünkü kimsenin yüzüne bakamam diyordu. Ben de mecburen susmak ve bu olanları unutmak zorunda kalmıştım. Şu an bu yaşananların üzerinden neredeyse on dört yıl geçti. Fakat kızım o günden sonra hiçbir erkeğe güvenmedi ve hayatına da almadı. Ben şu an kim bilir belki bir gün bir şeyler olur ve birisi onun güvenini kazanır diye düşünüyorum. Fakat konuşmalarından ve tavırlarından da bunun çok zor olduğunu anlıyorum. Onun bu hali beni çok üzüyor ama işin aslı beni daha çok üzen ise bize bunu yaşatanlar hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ediyorlar. Derya yirmi sekiz yaşında sakin ve ağırbaşlı bir kadındı. Küçük yaşta annesini kaybetmiş, babasının sevgisiz ve sert haliyle büyümüştü. Üniversiteye geldiğinde ise ilk kez kendi ayaklarının üzerinde durmanın ne demek olduğunu öğrenmişti. Kitaplara sığınmış, içine kapanık yapısıyla pek dikkat çekmemeye çalışmıştı. Hayatında ilk defa da Halil ona gerçekten görüldüğünü, bir birey olduğunu hissettirmişti. Halil sessiz ama koruyucu bir adamdı. İnsanların içerisinde öne çıkmazdı ama sevdiği insan için bütün dünyayı karşısına alacak kadar da cesurdu. Onun için evlenmek sadece bir yuva kurmak değil, Derya ile bir hayata tutunmaktı. Doğum günü sabahı Halil, Derya'nın sevdiği gibi kahvaltıyı hazırlamıştı. Zeytinler çekirdeksiz, ekmek sıcak, domatesler de dilimlenmişti. Masaya da "Bu akşam yalnız senin gülüşünü izlemek istiyorum" diye yazan küçük bir not bırakmıştı. Akşam olduğunda ise Derya aynanın karşısına geçip uzun uzun kendine bakmıştı. Siyah elbisesini giymişti ve içerisinden bir ses "Bu gece çok güzel olacak" demişti. Bar o gün oldukça kalabalıktı ama hoş bir kalabalık vardı. Halil ve Derya dans etmişlerdi. Birbirlerine sarılmışlardı. Yıllar sonra hala birbirine aşkla bakan bir çift gibi görünüyorlardı.
Saat gece yarısını gösterdiğinde ise dışarıya çıkmışlardı. Sokak çok sessizdi, araba ise birkaç metre ilerideydi. O sırada yanlarına yaklaşan beş adam önce yardımsever gibi görünmüşlerdi. Arabada sorun mu var, geç oldu, dikkat edin diyerek çember oluşturmuşlardı. Halil ilk başta anlamamıştı. Ama sonra içlerinden birisi ona omuz attığında işin rengi değişmişti. Bağırmak, kaçmak o an mümkün olmamıştı. Her şey çok hızlı gelişmişti. Halil başına aldığı bir darbeyle sersemlemişti. Derya çırpınmıştı ama elleri bağlanmış, ağzı kapatılmıştı. Araba çalışmış ve her şey bir anda sessizliğe gömülmüştü. Derya ve Halil'i o beş adam alıp bir depoya götürmüşlerdi ve Halil'in gözlerinin önünde Derya ile bir şeyler yaşamaya başlamışlardı. O beş adam sırayla Derya ile bir şeyler yaşıyordu. Derya başlarda onlara karşı çıkmaya çalışmış ama bir türlü başaramamıştı. Onlara gücü yetmemişti. Zaten artık onlara karşı çıkmaya takati de kalmamıştı. O gün, gün ağarıncaya kadar o beş adam Derya ile defalarca bir şeyler yaşamışlardı. Sonra da onları orada öylece bırakıp gitmişlerdi. Derya'nın kendine gelmesi ve Halil'in ellerini çözmesi neredeyse öğleni bulmuştu. Halil'i kurtardıktan sonra ise Halil onu almış ve evlerine götürmüştü. O depoda yaşananlar zamanla silinmeyecekti. Derya o gecenin çoğunu hatırlamak istemiyordu. Zihni onu korumaya çalışarak detayları bastırıyordu. Ama beden, beden unutmuyordu. Elleri titriyor, nefesi sıklaşıyor, uykuya dalamıyordu. Uyandığında ise çığlıklar atıyordu. Halil, Derya'ya ne fiziksel olarak ne de duygusal olarak yaklaşamıyordu. Derya'nın gözlerinde bir yabancılık vardı. Ona dokunmaya korkuyordu. Çünkü en büyük korkusu Derya'nın artık kendini kirlenmiş hissedip ondan uzaklaşmasıydı. Derya banyoda saatlerce kalıyor, aynaya bakamıyor, halıya uzanıp gözlerini tavana dikerek hep susuyordu. İlk üç gün boyunca Halil, bir avukat ve bir kadın hakları derneğiyle iletişime geçerek karakola gidip suç duyurusunda bulunmuştu. Derya ilk başta ifade vermek istememişti. Ama bir kadın polisle konuştuktan sonra titreyerek fakat kararlılıkla odada yerini almıştı ve ben korkmadım ama sustum. Artık susmayacağım demişti. Bu Derya'nın ilk dönüşüm anıydı. Geriye dönmeye değil, ilerlemeye karar verdiği ilk andı. İfadesini verip karakoldan çıktıktan sonra ise Halil ona bir terapi ayarlamıştı. Derya önce gitmek istememişti. Ben delirmedim demişti. Ama sonra içine kapanmaya başladığında anlamıştı. Bu bir delilik değil, bir iyileşme süreciydi.
Psikoloğu Ayla Hanım onu ilk seansta oturtup hiçbir şey sormamıştı. Sadece sessizlik içerisinde beklemişti. Ve Derya bir noktadan sonra dökülmeye, yıkılmaya ve ağlamaya başlamıştı. Halil ise bu süre boyunca kapının dışında beklemişti. Her seansta Derya biraz daha dökülmüş, biraz daha hafiflemişti. Aylar sonra adli süreç ilerlemeye başladığında ise faillerden üçü yakalanmıştı. Kamera görüntüleri, Derya'nın ifadesi ve diğer deliller de dava dosyasına girmişti. Derya ise mahkemede gayet güçlü durmuştu. Halil de onun elini tutmuş ve kendine inandığın sürece seni kimse yok edemez demişti. Derya mahkeme salonunda o beş adamla göz göze geldiğinde ise kalbi bir anda çarpmaya başlamıştı. Ama kaçmamıştı. Onların hak ettiği cezayı almaları için her şeyi anlatmıştı. Ve nitekim o beş adam da sonunda hak ettikleri cezayı almışlardı. Artık Derya'nın içi bir nebze de olsa rahatlamıştı. Aradan bir yıl geçmişti. Derya, kadınlara yönelik destek programlarında gönüllü olarak yer almaya başlamıştı. Travma yaşayan kadınlarla konuşuyor, kendi deneyimlerinden yola çıkarak onlara yol gösteriyordu. Kırılganlıklarını anlıyor, sessizliklerini hissediyor, ellerinden tutuyordu. Halil ise onu her toplantıya götürüyordu. Evlerine döndüklerinde ise Derya yorgun ama huzurlu oluyordu. Bir akşam mutfakta çayı demleyip yanına geldiğinde ise Halil'e sarılmıştı. Uzun zamandır kendi isteğiyle, kendi içinden gelerek ona ilk defa sarılmıştı. Halil'e, "Ben çok iyiyim, beni hiç merak etme. Geçmişi hala içimde taşıyorum ama artık o beni değil, ben onu yönetiyorum" demişti. Halil ise bu kez gözyaşlarını saklamamıştı. Onun gücüne, onun yeniden doğuşuna hayranlıkla bakmıştı. Derya hala o gecenin izlerini taşıyordu. Ama artık o bir kurban değil, bir savaşçıydı. Halil de onun için bir kurtarıcı değil, bir yoldaştı. Onlar birbirlerini kurtarmamışlardı. Sadece birbirlerinin elini bırakmayarak birbirlerini yeniden var etmişlerdi. Çünkü bazen aşk acıyı silemezdi. Ama acının içerisinden yeni bir hayat doğurabilirdi.